Arkadaşlar Roblox'umuz yasaklandı ama bugün Roblox'umuzla ilgili küçük bir şey oynayacağız. Dararara. <laughs> Ne var? Noob var. Noob.
Ne?
Bugün Roblox Noob'un kafasını gözünü patlatacağız kardeşim.
Ölecek.
Bunun böyle başka yolu yok ya.
Yok.
Siz ne yapıyorsunuz? Videoyu tabii ki beğeniyorsunuz arkadaşlar. Videoyu beğenin bakın lütfen. Evet, küçük Noob'umuz.
Dur bir şey söyleyeceğim arkadaşlarıma.
Buyur.
Arkadaşlar benim doğum günüm geçti ama sizin bana hediyeniz 1 milyon.
Oo, İsra'nın doğum günüydü. Evet.
Doğum günü hediyem sizin 1 milyon.
Evet, hadi bakalım başlayalım. Noob'cum sana birazcık oyunlar oynayacağız Yusra. Araçların güzelliğine bakar mısın?
<laughs> Çarpışalım ama.
Aa, çok seviyorum.
Hadi bir çarpışalım ya.
Hop. Çat.
Hoppa.
Ah be kalbi gitti ya.
Hadi günü.
Olacak iş mi? Bu ateş ediyor mu? Dön yavrum yavaş sakin.
İkiye bas, ikiye bas, ikiye bas.
Ateş etmiyor. Ateş etmiyor. Yusra hazır mısın kızım? Noob'un kalbi çıkıverdi adamım. Geliyorum, hiç merak etme bakalım. Kafadan almak istiyorum. Aa, ooo.
Nub'un kafasının arkası gitti.
Oğlum ne oluyor? Ay oğlum adamın kafası patladı. Ne hale geldi bu çocuk böyle?
Ben bir kere bu Nub'u oynadım.
<laughs> Allah'ım yarabbim ya.
Nub'u ateşleyerek yere uçurdum.
Yusra bu bir şey söyleyeyim mi? Çok dayanıksızmış. Yani var ya iki kere vurduk. İkisinde de eli kolu ayrı oynadı. Baksana gitti ya. Bu ne kadar dandik bir şeymiş böyle.
Arkadaşlar kafasının şuraları.
Yusra otobüs çekmek ister misin Noob'un kafasına? <laughs> İstiyor mu otobüste?
Bu bence otobüsü. Oo!
Ya bu kadar dandik araba olabilir mi ya? Aa, niye böyle yapıyorlar? Şuna bak ya. İçinde yolcu kalmadı.
Dur. <laughs>
Yusra dümdüz basacaksın sadece. Noob'un. Ne oldu oğlum? Aa, aa, anam. Ay. Harbiden hala gidiyor. Böyle sağlam bir araba yok. Şuna bakar mısın? <laughs> Hala iyi. <laughs> Saçmalama bak. Bu ne be? Şşt, ben nereye kondum? Bu araba iğrenç bir şey ya.
Kan.
Bu ne yapmışlar bunu bilmiyorum.
Hadi kullan, kullan, kullan. Bunu kullan.
Sıra bu var.
Bunu kullan, bu çok büyük. Oo, tahtalar orada kaldı.
Oğlum tahtamı niye aldınız? Tahtasız nasıl gideyim ben? Aa, yandan uçma da varmış. Motor var mı bu? Gidiyorum, gidiyorum, bakıyorum.
Ama ya hiçbir şey olmadı.
ki. Ne demek bir şey olmadı? Adamın hiçbir şey kalmadı ki olsun. <laughs> Kafası koptu. Kafasını ne tutuyor onun?
Kopmadı.
<laughs>
Kafası kopmadı.
Hayır. Şuranın olmadığını.
Düştü. Öne doğru.
Oğlum yapma ya. Düşme.
Öne doğru düştü babacığım.
Kıyamam sana. Aa, platform taşımıyor bunu.
<laughs>
Kafası koptu yok şimdi. Dondurmacı arabasıyla saldıralım mı ona? Dondurmacı arabası mı istiyor? Oğlum bu nasıl bir araba? Oo. Abi var ya. Çok güzel dedi.
Bu otobüsler sağlanmış ya.
Çok yaşa dediğim 2 gün yaşamıyor. Ne hale geldi araba? Ay gidiyor bak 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 bak. Aa.
Bak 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 bak. Baba biz tavuk muyuz bak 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 diyoruz.
Tamam, bu arabayı kimse görmedi. Biz buradan çıkalım dışarı.
<laughs>
<laughs> Her arabayı mahvetmek zorunda mıyız? Yusra, şimdi sana veriyorum kızım.
Bana ver, bana bana.
Evet. Buyur bebeğim. Bakalım Noob. Roblox Noob'una. Bunun adı Noob mu Noob mu?
Ama Roblox hiçbir şey olmadı ki. Roblox bize hiçbir zarar yoktu ki. Neden Roblox kapatmışlar ki?
Yusra, çocukların anlayamayacağı şeyler yapmış Roblox. Tamam mı?
He.
Ben bununla ilgili yazı okudum arkadaşlar. Şöyle Roblox'un yaptığı hatalar var. Yani burada çocuklara uygun olmayan bir sürü oyun var. Bunları kapatın diyor bizimkiler. Kapatmıyorlar, etmiyorlar onunla ilgili. Yani saçma sapan kanallar var. Sadece oyun gözüyle bakıyorlar olaya ama oyun değil yani. Önce o oyunları kaldırsınlar. Ondan sonra biz de hiçbir türlü Roblox oynamayı düşünmüyoruz. Daha da Roblox oynamam. Anam ne oluyor?
Arabayı görüyor musun?
Ne yapıyorsun kızım? Adamın içinde araba sürülür mü? Öyle bir şey yok bir tane. Biraz kibar ol adamlara.
Bence adamın içinde araba sürülür. Çünkü kumda araba sürülür.
Şimdi sana... Aa!
Tank.
Tank ateş ettiğini biliyor muydun?
Biliyordum.
Of, sese bak, sese bak. Kafasını uçurma ya. Kafası bize lazım Yusra. Yazıklar olsun, kafası kop. Oo!
Patlattı.
Oo! <laughs> Yusra, oradan vurup o yolun üstüne düşüp tekrar saldırsaydım var ya. Düştü. Hiçbir şey ya. Ben böyle bir sağlamlık görmedim.
Sıra alalım bakalım.
Neyini alacaksın? Dünya kadar tır ya. Evet. Evet gidiyor Yusruş'um. Maşallah. Bak bak bak. Dokundurmadan. Harika. Evet. Evet. Aa! Harikasın. Harika. Devam et. Devam. Lütfen. Vurdum diye düşünme, tamam mı? Aa, çevir.
Aa, kafası düştü. Kafa, kafa, kafa.
Aa!
Kafa.
Vurma dur, vurma. Adamın kafası patladı. Yusra sakin ol kızım, bir şey söyleyebilir miyim? Bir dakika evladım. Kafasını patates gibi ezdi. Yusra araba geçmeyecek zaten, bir şey kalmadı. Ver bana, ver bana, ver evladım ver. Çekil bakayım. Çekil yani, kay yana.
Kan kaldı. Bir tek kan kaldı. Kan.
Kay bak, şöyle yapacaksın bak. Baştan yapacağın şuydu. Bak tamam mı? Nupu böyle bak şöyle vuruyoruz. Oğlum bunu havada kim tutuyor?
Bak o tutuyor, arkasındaki tutuyor.
Şimdi o zaman ay nitrojen nerede? Nitrojen bombasına bayılıyorum.
Hayır ya baba, bu kötü.
Ne kötü.
Düşsün.
Arabayla mı vurayım?
Patlamasın, düşsün.
Arabayla mı vurayım? Tamam, yandan arabayla gireceğim şimdi buna.
Hayır, patlamasın, düşsün.
Bak şimdi izle. Araba dediğim bu olur adamım. Bak şimdi. Bak şimdi hazır mı? Yavaş. Yusra buradan gidiyorum.
Ha.
Açtı o! <laughs> Takla attı. Şşt, şşt. Oo, hayata tutunmaya çalışıyor. <laughs>
Elleriyle tutunuyor. Elleriyle tutuyor.
Allah'ım çok saçma ya. Bakayım şuradan dur. Şuradan sana bir hamle yapacağım şimdi. Beklesen buraya gel hala. Hayırdır ya? Hop. Bir dakika.
<laughs> Oo, bunun içinde nitrojen dolu patlar.
Bir dakika. Kapat oğlum lazeri bak şimdi. Şuradan geleceğiz şuradan. Bu nasıl bir araç ya? Çok fantastik.
Baba içindekiler patlarsa.
Yusra. Oraya kadar gitmez ki bu. Ya yürü git ya. Gel oğlum şöyle al. Seninle mi uğraşacağım ya? Bakayım ne oldu. Önemli değil. Kendi gitseydi kullanırdık. Gitmedi, ne yapayım?
Bam bam be bam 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 çık çık bam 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 çık çık bam bam.
Şimdi başka ne varmış burada? Ne vereyim abime?
Baba biliyor musun ben spamdan bomba biliyorum.
Heh.
Bombadan bombalar buldum bir sürü.
Bak şimdi geliyorum, hazır mısın? Evet. Oğlum ne oluyor? Adamın içinde iki tur attık çıktık.
<laughs>
<laughs> Organlarında gezdik birazcık.
Bam bam çık çık bam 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 çık bam bam.
Bakayım nereye tutuyor hala onu? Maşallah, ben böyle bir adam görmedim.
Baba kafası yok, nasıl hayata tutunuyor?
Tutunuyor kızım, görmüyor musun? Bak elleriyle tutulmuş arkadaşlar. Görüyorsunuz Roblox'un şu an Türkiye'ye tutunmak istediği gibi o da oraya tutunuyor.
Ayakları da gitti.
<laughs>
Baba Roblox sadece Türkiye'de mi kapandı, bütün dünyada mı?
Türkiye'de galiba şu an biliyor. Bazı ülkelerde yasaklamış olabilirler.
Neden?
Ya kötü. Bir sürü çocuklara uygun olmayan oyun var. Anladın mı?
Ama diğer ülkelerde de çocuk var, insan var.
Bak şimdi bu
Onlarda da niye kapatılmıyor?
bazılarında yasaklanıyor, bazılarında. Onlar da kurala uyuyorlar. Bizim ülkede kurala uymuyorlar bir tane.
Ben kurala uyuyorum. Ben güzel oyunları oynuyorum. Parkur oynuyorum.
İşte bu bak. Hadi oğlum kopuyorsa kop gari. <laughs> <laughs> İşi bitti çıktı. Araba da gitti.
Ama baba ya o şeyle lazer ışınlarıyla böyle keselim.
Canım seni ne yapmak istiyorum biliyor musun? Çat o elle hayata tutunan elini yapabileceğim bir şey yok arkadaşlar. Uymuyorsan ülkenin kuralına gidersin bombaların arasına. Hayır! Anam Allah'ım! Gitti! Ne oluyor? Şuradan bir bomba.
Türkiye'ye tutunamazsın bu Türkiye'me.
Allah'ım ülkemizde tutunamayan Roblox'u söndüreme.
Kurallara uymasanız Roblox kapatılır.
<laughs> Allah gitti.
Kurallar
Yusra sana bir teklif yapacağım kızım. Bir tane daha noob açalım. Bombayı üstüne yerleştirelim, havaya uçuralım. Ne dersin?
uymasanız.
Hadi hadi bakalım. Sen hangi bombalardan bahsediyorsun? <laughs> Ne söyleyeceğim?
Ama ver bir, ben spamdan bombalar buldum. Ama hangi sırada bilmiyorum.
Buldun, doğru söyle. Oyda. Yusra aşağıda gördüm internet.
Gördün mü?
Sen neler diyorsun?
Bam çık çık bam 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 çık çık bam bam.
Yusra neler buldu kızım böyle, ne yaptın sen? Allah Allah, bu ne? Bu ne yapıyor biliyor musun Yusra?
Ne değil o. Ne? Onu oraya koy bak.
<laughs> Allah'ım yarabbim, dur bakayım senin o sağına soluna iki tane güzel bir bomba.
Güzel kafanı koyarım.
Kafanı uçuracağım şimdi seni, tamam mı?
Bak onların tersizleri var. Üçünü aynı anda basınca gidiyor.
Oo Yusra kızım, uzaktan vuracağım zaten.
Uzaktan tam uzaktan uzaktan.
Yalnız efsane bir patlama bekliyor seni şimdi, bak bak bak.
Bam bam çık çık bam bam. Bam bam çık çık bam bam.
Hop.
Bam bam çık çık bam bam.
Kafasına elma koyup ateş ederler ya, biz de şimdi öyle yapacağız buna, tamam mı? Bak şimdi, ay bak.
Bam bam çık çık bam.
Bir tane buraya.
Buraya iki tane koy. İki tane.
Buraya iki tane koyalım ya. Hakkı geçmesin, iki tane bak şöyle.
Bam bam çık çık bam. Bam bam çık çık bam.
Tamam şimdi başka.
O yakınlaştırma silahıyla.
Kafasından vuracağız şimdi ama bir şey diyeceğim.
Bam bam çık çık bam.
Bu değil.
Bam bam çık çık bam.
Slow motion TNT var. Bu var, tamam bu değil.
Bu. O TNT.
Yok yok o değil. Ama disk şarj. Bunları. İşte şimdi üstten vuracağız, tamam mı? Bak. <clears throat> Yakınlaştırma silahı, dur bekle, bak bak bak. Bak böyle yapacağız.
Sanki saçıymış gibi.
Evet, saçıymış gibi, anladın mı? Elbisesinde bir dekoratif bir şeymiş gibi. <laughs> İnşallah patlamaz buradan bir yere. Biz şimdi patlatacağız çünkü bunu. Bizim patlatmamız lazım, tamam mı? Doğru mu? Bakalım neler olacak. Ah güzelim, o yüzün de bombayla kaplandı.
O güzel yüzün kapandı.
Aha evet. Aha aha aha.
Yakınlaştırma silahı ben.
Roblox'a elveda diyelim mi?
Elveda.
Allah'ım bunu yapmak istemiyordum. Ama kendine gelmesi lazım. Ders alması gerekiyor. Vurayım mı? Dur bir dakika. Vurayım mı?
Evet.
Vurayım mı istiyor musun?
Evet.
Vurmamı istiyor musun? Oo! <laughs> Hayır, gitti. Hiçbir şey kalmadı ki. Eyvahlar olsun. Parçası bile kalmadı adamım. Aşağısı da patlıyor ha. Bak bak bak, aşağıya bak.
Oh, zıplıyor, zıplıyor,
Her yer patlıyor. Ekran patlıyor şu anda.
O demek sarılar yeşil gaz salıyor.
Evet, yeşil gaz salıyormuş o. Asit gibi eritti, görmüyor musun adamı? Ne hale geldi? Ah be. Asit. Bak.
Ha?
Dışı limonlu, içi de şeyli dondurma oldu. Neyse. Arkadaşlar oyunumuzun sonuna geldik. Bu tarz videoların gelmesi için ne yapalım?
Ben abone olmayı unutmayalım.
Neyle kalalım?
Sevgiyle kalalım.
Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.
Hala patlıyor, farkında mısın? Oğlum nasıl bir bomba bu?